Dağlık Karabağ'da Azerbaycan karşısında darmadağın olan Ermenistan'da hükümet ağır darbe aldı. Ermenistan'da halkın sokağa dökülüp Nikol Paşinyan ve hükümetinin istifa etmesini talep etmesi ülkede birinci gündem konusu. Son olarak Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan da Rusya'da bulunan Ermeni toplumu temsilcileriyle yaptığı toplantıda Ermenistan hükümetine yönelik eleştirilerde bulundu. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Dağlık Karabağ meselesiyle ilgili Azerbaycan'la anlaşma imzalamak zorunda kalması ve Ermenilerin Karabağ'dan çekilmesini büyük trajedi olarak niteledi. Böylesine büyük bir trajedinin meydana geldiği herhangi bir ülkede çözüm vardır diyen Sarkisyan, buna yol açan hükümet gitmek zorundadır ifadelerini kullandı. Sarkisyan, ülkedeki durumun seçimlerin yapıldığı iki yıl önceki durumdan çok daha farklı olduğuna dikkat çekerek geçici ulusal birlik hükümeti kurulması ve erken seçim önerisinde bulundu. Bütün partilerin üzerinde uzlaşacağı teknokrat bir hükümet kurulmasını teklif eden Sarkisyan, bu hükümetin altı ay ya da bir yıl çalışarak ülkeyi erken seçime götürebileceğini belirtti. Sarkisyan, yeni seçimlere kadar ülkede anayasa değişikliği için referandum yapılmasını da istedi.